Herkese merhaba arkadaşlar. Bunlarla birlikte anneannemdeyiz. Ali Ömer, ben Ayşegül abimle sessiz sinema oynuyoruz. Futbol var, hayvan var, her şey var işte. Dövüş var, her şey var işte. O zaman Ali Ömer'e geçebiliriz.
Hepinize merhaba <laughs> arkadaşlar. Şimdi biz sessiz sinema oynayacağız. Futbolcu var, dövüşçü var, ünlü var. Sonra süper kahraman var, basketbolcu var,
Süper kahraman.
Söyledi Ayşe Melek zaten.
dövüşçü var.
Söylemene gerek yok. Ali Ömer'in kanalı Sarı Aslan'a abone olun.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Videomuza da like atın, abone olun.
Üç dördümüzün de.
Arkadaşlar bu benim kanalım yok.
Herkes aynı anda konuşmasın. Ayşegül söz sana geçiyor.
Ne söyleyeyim?
Ne söyleyeyim?
Ne söyleyeyim?
Kendini tanıt Ayşegül.
Ha, benim ismim Ayşegül. 5. sınıftayım. Yaşım 10 yaşındayım. Bu kadar.
Ayşegül utanma bence. Evet arkadaşlar, videoya geçeceğiz. Taş kağıt makas yapacağız ilk. Taş kağıt makas. Bir şey yok.
Kimse.
Evet, ilk ben yapıyorum.
Aa, Esma.
Ayşegül kameraman olacak. Ben arkadaşlar ilk hayvan yapacağım.
Kitabı. Dövüşçü mü?
Ayşegül böyle yapsan anlarım ben.
Hayvan diyor.
Hayvan.
Dövüşçü mü?
Ha, ben kaldırıyorum ya. Goril.
Evet, doğru bildi Ali Ömer, gorilde.
Ay. Kamera oradaymış.
Futbolcu.
Yine futbol.
Bir dahakinde futbolcu yapamazsın.
Taktın futbol.
Tamam, bir dakika.
Taktın futbolcuna.
Hızlı.
Ben düşünüyorum.
O ne lan?
Düşünüyorum diyorum.
10, 9, 8, 7. Ne yapacağım futbolcu?
Ne futbolcu?
Öyle bir futbolcu yok bu arada.
Neyse.
Oğlum her futbolcu böyle yapar, oturur.
Ne yapsam?
Haaland'dı kesin de. Ya da Ronaldo'ydu. Hadi Ali Ömer hadi.
Ronaldo.
Hadi ya.
Tamam, ben hayvan yapayım o zaman.
Tamam hadi.
Yap.
Ya.
Aslan.
Yok ya.
Hep aslan ya da kaplan yapıyor.
Ben süper kahraman yapacağım.
Tamam.
Alper Kahraman çok iyiydi ya da dövüşte.
Oh. Ayşegül.
Spiderman.
Ne Spiderman'i?
Ne alaka?
Neydi adı?
Ben.
İsmi unuttum ama.
Adını unuttum.
Tamam, bana gel.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Büşmen diyorum ya bana ya. Tamam Ali Ömer'i geç.
Hulk. Ne Hulk'u? <laughs>
Bir daha yapsana.
Ya çok kolay adı.
Ha anladım.
Aa.
Süpermen.
Evet, Superman.
Of.
Ah, ensem acıdı.
Yatağa boşluk ya, şuna bakın.
Futbolcu.
Hadi yap artık.
Futbolcu. Ben biliyorum.
Ali Ömer sen çok bekliyorsun ha.
Ya top olsa şu an şurada top olduğunu sanar mısın?
Hadi Ali Ömer.
Neyse hadi ya.
Tamam hadi. Futbolcu. Burada top var karnında.
Tamam hadi. Tamam ben biliyorum. Anthony.
Evet.
Aman ben.
Hiç olmadık lan böyle.
Ben yine yapacağım.
Ne?
Hayvan.
Ne?
Kedi?
Ne kedisi?
Kedi de hızlı koşar. Bizim kedi hızlı.
Ben el kaldırmadım ki.
Ben kaldırdım hadi ya. İki saat.
Adını unuttum.
Ya çita. Evet. Ya nasıl bilemiyorsunuz?
Adını unuttum ya.
Ali Ömer'le siz hep çıktınız.
Evet.
Ha.
Kolay yapayım dedim yine bilemediniz.
Hayvan yapabilir miyim?
Yap Ali Ömer.
Hayvan yapacağım. Dur bir dakika, neydi o ya? O nasıl yapılır?
Hayır ben ne olur.
Kurbağa, hayır.
Ha?
<laughs> Söyle.
Kurbağa diyecek.
Hayır.
Tavşan.
Evet.
Ama ben hiç bilemiyorum
Ya bu ne ya?
Ya bir ben bir sen, bir ben bir sen geliyor ha.
zaten.
Ben futbolcu yapacağım. Bu sefer kolay yapacağım.
Ya çok basit söyle.
Ne olur.
Ayşe Melek.
Ne oldu?
Evet.
Yes.
E bu kadar.
Kolay yaptım bu sefer.
E bu kadar.
Bir dahakinde de Ayşegül'e söz vereceğim.
Ne yapsam? Futbolcu yapacağım.
Tamam. Heh, buldum.
Ben anladım.
Abi.
Haaland.
Evet.
E bu Haaland'ı nereden biliyor?
Neyse hadi.
Evet ben de bilmiyorum.
Senden öğrendi.
O bu benden öğrendi aynen.
Tamam hadi.
Benden öğrendi değil mi?
Arkadaşlar ben dövüşçü yapacağım.
Oh bilemiyorum.
Aa.
Ya bunu dün yapmışsınız.
Dur dur lütfen Allah'ını seviyorum. Luke.
Evet.
Yes.
Dün de yapmıştım bunu.
Dün yaptı.
Dövüşçü yapacağım.
Ben Kevin diyecektim.
Ne Kevin'i ya?
<laughs> Dövüşçü yapacağım.
Kevin kim?
Dövüşçü yapacağım.
Hayır fenaydır.
Pençe.
Ay.
Elif. Mavi Ay'daki Elif.
Hayır.
Ha.
Öyle.
Sinan.
Sinan mı?
Ah.
Hayır.
Hadi.
Bilmiyorum.
Asya.
Evet.
Asya'yı yapmıştı.
Ayşe çok güzel. Abi de Luka yaptı.
Ben futbolcu yapacağım.
Ya bana ya.
Ben nereden bileyim, bana ne bakıyorsun?
Evet.
Ben bunu dün yapmıştım ama.
Ne?
Sen başka türlüsünü yapmışsındır. Ben hiç hatırlamıyorum.
Hadi Ali Ömer hadi.
Hadi ya. Ne ya?
Futbolcu. <laughs>
<laughs>
Evet, futbolcu.
Mbappe.
Evet.
Ya bu ne ya? Ayşegül çıkmadı.
Allah.
Yani önemli.
Hakikaten Ayşegül hiç çıkmadı.
En çok ben kaldım.
Hayvan yapacağım.
Allah.
Ne? Tavşan yapıldı ki.
Hayır, tavşan değil.
Ya.
Kanguru.
Evet, kanguru.
Ana Ayşegül gelmiş.
Yeah.
Videoyu durdur.
Anneannemize atacaktı.
Evet arkadaşlar, Ayşegül kanguruyu bildi. Şimdi ne yapacak göreceğiz.
Süper kahraman.
Süpermen kahraman ne?
Son 3 tur. Son 3 tur arkadaşlar.
Tamam, ilk defa çıktım.
Hadi. Buldum.
Lütfen.
İlk kim kaldırdı?
Ayşe Melek kaldırdı.
Lütfen.
Anne.
Süper.
Evet.
Ayşe Melek de ne yapacaksın?
Süper.
Süper kahraman.
Süpermen değil o.
İşte.
Kahraman. Bu ne?
Ayşegül.
Süper kahraman.
Hayır.
Süpermen kahraman şey yok.
Ya!
Bakın.
Ya parmak kaldırıyoruz Ayşe Melek.
Bekle. Ali.
Hulk.
Evet.
Ya parmak kaldırıyorum burada ya.
Abi böyle bir Hulk mu olur? Uçuyor mu Hulk?
Yani ya. <laughs> Hulk uçuyor sanki
Al.
Yani şöyle vurursun.
de. Ne yapacaksın?
Böyle düşünüyorum. Hayvan yapacağım.
Tamam.
Hayvan da şunu yapacağım.
Bu ne yapacağım?
Söyle.
Kaplan.
Hayır.
Balık.
Hayır.
Ne balığı?
<laughs> Balık.
Neydi adı?
Söyle.
Dinozor.
Hayır.
Yakıyor.
Hayır.
Ya.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Hayır. Köpek.
Hayır.
Köpek de böyle.
Kedi.
Hayır.
Keder
Bir dakika dur.
Hayır.
Leopar.
Hayır.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Ne?
Ayı.
Ayı öyle. Bir daha yapıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayvan evet.
Dur bir dakika.
Hadi Ali Ömer hadi.
Söyle.
Kedi.
Evet.
Ayşegül de kediyi bildi geçiyor. Evet son 2.
Hayvan.
Hayvan.
Nasıl? Şöyle sürünmüyor da. Böyle kuyruğu var.
Ha,
Heh.
yılan.
Hayır.
Timsah.
Evet.
Yay.
Başlattım.
Evet arkadaşlar ben
Son şey.
Son video aynen.
ne yapsam?
Arkadaşlar bugün son videomuz.
Durdur videoyu ben düşünene. Evet arkadaşlar ben basketbolcu yapacağım.
Dışarı yerden.
LeBron James.
Hayır. Dur yapamıyorum.
Kobe Bryant.
Hayır. Evet doğru. Evet arkadaşlar gelin. Durdur videoyu.